Burası 4 katlıydı. Şu anda 2 kat görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz 3. kattaydık. Şu anten, uydu anteni görüken yerdeydik. İlk depremde bura 3 katlı olarak gözüküyordu. Zaten bu şekildeydi. Yani ön taraf tamamen çökmüştü. Ön taraf ilk depremde tamamen çökmüştü. 3 katlıydı burası. Sonraki gündüz depreminde bir kat daha çöktü. Ama bura aynı, stabil. Bura ilk başta böyle çöktü yani.
Tam nereden çıktınız abi siz?
Biz buradan şöyle söyleyeyim ben size, şöyle büyütürsek şura mutfağımız oluyor. Bura daha küçüktü. Şöyle söyleyeyim. Bu küçüklük şöyle düşünün. Şöyle bir üçgen oluştu. Yukarıdaki gibi elimi kapatıyorum. Bakın şöyle bir üçgen oluştu. Bizim sonraki depremde bu kadar açıklık oluştu. Yani eşimgilin atladığı yükseklik bu taraftaydı. Çocukları attığımız yükseklik bu yükseklikteydi. Böyle bu çocukları buradan tahliye ettik. Ben de düştüğüm yer işte şu molozların üstüne düştüm. O anda orada bir yaş alan oluştu. Ben oradan bir açıklık gördüm yukarı kattan. Oradan yukarı tırmandım. Elim kolum parçalandı tabii, bunu anlatıyorum ama kolay değil yani. Yaklaşık 2-2,5 metrelik bir yere tırmanmaya çalıştım. Ellerim falan hep parçalanmıştı. Annesinin yanında yatıyorlardı. Onlar ayrı odada yatıyordu. Sıcak olan oda. Bizim evimiz sobalı diyelim. Orada sıcak sobada şeyde yatıyorlar, odada. Çocuklar oradan aradan ufak bir pencere gibi bir yer oluştu. Hanıma seslendim. İyiyiz biz dediler. Çocuklar orada bir tane yaşlı amca belirdi. Böyle enteresan bir şekilde giyimli kuşamlı. O saatte nasıl giyindi, ne zaman giyindi bilmiyorum. Orada çocukları aldı, aşağıya koydu. Hanımı da ondan sonra attık yani çocukları. Enkazdan aşağı attık. Tuttu onları aşağı koydu. Onlar güvenliğinde. Onların burnu bile kanamadı. Sonra hanım atladı. Onun vücudunda bayağı bir eziklik, bayağı bir yara bereler oluştu. Çok şükür şu anda kırığı falan yok. Sadece ezik, incinme, burkulma şeklinde vücudunda izler oluştu. Ama işte ben tam o sırada ben de kontrollü atlamaya çalışıyordum. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşların dediğine göre bir artçı büyük depremden sonra bir artçı şiddetli bir deprem daha oldu. 6.6 mı ne diyorlardı. O anda ben tutundum. Kontrollü atlayayım derken tutunamadım. Orada molozların üstüne işte enkaz yığınının üstüne dengesiz bir şekilde düştüm. Ayak parmaklarım kırıldı. Belimde fıtık atması çıktı. Yani belimde fıtık atması var şu anda. Yani yürümekte falan ayakta durmakta zorlanıyorum. Yani kafamda falan bayağı bir yarıklar oluştu. Hatta eşim korkmuş yani her tarafım kandı benim. Biz tabii onu daha önce deprem bölgesi Elazığ depreminde korktuğumuz için evimiz bayağı bir sallanmıştı. Durmadan hafif artçı sarsıntılarda falan hep o pozisyonu alıp ondan sonra tatbikat yapıyorduk. O anda da hemen zaten bunun yapmanın faydası gördük yani devamlı yapmamızın alışkanlık oluyor. Çünkü o anda hiçbir şey düşünemiyorsunuz.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama onu devamlı yaptığımızdan o tatbikatı, o hani sarsıntılarla beraber gerçekten yaptığımızdan çocuklar da aşina. Gerçekten samimiler yani. Biz hayatımız boyunca ben bu kadar cana yakın insanlar görmedim yani.
Öyle.
Trabzon halkından özellikle çok çok teşekkür ediyoruz. Müteşekkiriz yani.
Gerçekten hani düşündüğümüzden.
Gerçekten yani hiçbir şeyi ikiletmediler. Ne ihtiyacın var? Benim mesela ilk başta da ayağım tırnağa çıkmak üzereydi. Kaç sefer alıp alıp beni pansumana götürdüler, sırtında taşıdılar.
Evet.
Ama insanlar o kadar fedakar ki ne, o kadar işten, canı gönülden yapıyorlar. Yani anlatacak çok şey bulamıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Geçmişlerine rahmet olsun. Allah kimseye de yaşatmasın bu acıyı.
İşte geldik buraya. Böyle sağ olsunlar bize böyle bir ortam açtılar, ev açtılar. Çocuklar tabii insan birazcık sudan çıkmış balık gibi hani psikolojik olarak ama insanların yaklaşımları çok güzel. Yani çok yardımcı oldular. Yani Allah hepsinden razı olsun. Yakınlıkları çok güzel, ilgileri çok güzel. Yani her zaman arayıp soruyorlar ihtiyacımız var mı bir şeye diye. Hepsine çok teşekkür ederiz tabii ki. Yani hiç tanımadıkları insanlar için bu kadar güzel bir fedakarlıkta bulundular yani hepsi de. Hepsine teşekkür ederiz. Hepsine Allah razı olsun.
Dışarı bırakırsın.
Tabii ki bütün depremzede kardeşlerimize, ölenlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin.